Merhaba arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2024'te çıkmasını beklediğim 5 tane MMO'yu listeledim. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Lafı uzatmadan hadi başlayalım. Listemizin ilk oyunu 2019 yılında duyurusu yapılan ve bir süre ortadan kaybolup 2023 yılında tekrar ben buradayım diyen Crimson Desert ile başlıyoruz. Pearl Abyss tarafından geliştirilen ve daha ilk tanıtım videosuyla dikkatleri üzerine topladı. Crimson Desert daha önce Black Desert ile karşımıza çıkan Pearl Abyss imzası taşıyor. Black Desert oyununda nasıl bir başarı yakaladığını düşünecek olursak bu oyunu da beklemek o kadar heyecan verici olabilir. Devasa bir dünya, MMO dinamiklerine sahip olan oyun grafiklerinin yanı sıra oynanış dinamikleriyle de kullanıcıların dikkatini çekmişti. Oyunda birçok özelliğin bizi beklediğini söyleyebilirim. Açık dünya olması, PvP ve grid sistemleri ve uçan binekler ve buna benzer birçok sistem bizi bekliyor diyebiliriz. Ve oyunun Türkçe olarak gelmesi ve Pearl Abyss ekibi tarafından gerçekleştirilmesi daha çok dikkat çekici. Crimson Desert'ın trailer ve oynanış videolarına bakacak olursak çok müthiş duruyor. Çoğu MMO'nun düştüğü hataya düşmezse bizi çok iyi bir oyun bekliyor. Nasıl hata diye soracaklarınız olursa çoğu MMO çıkmadan önce 10 üzerinden 10 alırken çıktıktan sonra 10 üzerinden 7'lere kadar düşüyor. İnşallah biz böyle bir şeyle karşılaşmayız. Bekleyişimiz biraz uzun sürebilir. Son gelen haberlerle beraber 2024'ün ikinci çeyreğinde çıkması beklenen oyun 2025'in ikinci çeyreğinde çıkması olası hale geldi. Zamanla bekleyip göreceğiz. Listemizin ikinci oyunu Chrono Odyssey. İlk duyurusunu 2020 yılında yapmıştı. Chrono Odyssey, Güney Kore merkezli oyun geliştiricisi Npixel tarafından Unreal Engine 5 motoru kullanılarak karşımıza çıkması bekleniyor. Uzun süreden sonra oynanış videosu ve fragmanını yayınladı. Oyundan kısaca bahsedecek olursak, oyun uzay zaman hakkında bir hikaye, geniş ölçekli savaşlar, keşif unsurları, 18 karakter sınıfının bulunacağı benzersiz bir sınıf sistemi ve Unreal Engine 5 ile gerçekçi görseller sunacağının sözünü veriyor. Videolarda görüldüğü kadarıyla oyun grafik ve oynanış açısından oyuncuları tatmin edecek. Sistemleri de biraz yorabilir gibi duruyor. Şimdiden ekran kartlarınızı güncellemeye başlasak iyi olacak gibi. Bunun dışında PlayStation 5, Xbox Series ve Steam üzerinden PC için oynanabileceğini duyurdu. Bunun dışında oyun hakkında her şey bir sır perdesi arkasında saklanıyor. Chrono Odyssey tahminimce 2024 son çeyreğinde ya da 2025'in ilk çeyreğinde çıkabilir. Sizlerin Chrono Odyssey hakkındaki düşünceleri nelerdir? Yorumlara bırakabilirsiniz.
Kore merkezi XL Games ve Kakao Games ortaklığında 2024'te piyasaya sürülmesi beklenen ArcheAge 2 oyunu listemizin 3. sırasında yerini alıyor. ArcheAge oynayanlar bilir, oyunda binek sistemi, PvP sistemi, sosyal yaşam ve daha birçok özellik vardı. Ta ki oyun kendi ayağını sıkana kadar. Şimdi ise oyun daha geliştirilmiş şekilde kalbine taht kurduğu oyun severleri geri çağırıyor. ArcheAge 2 oyunu hakkında çok fazla bir bilgimiz bulunmamakla beraber elimizde bir tane sinematiği var. Trailer'da gördüğümüz kadarıyla oyun yine çok büyük bir şekilde oyuncuları tatmin edecek. İnşallah ilk oyundaki hataları tekrarlamazlar. Sizlerin ArcheAge 2 hakkındaki düşünceleri neler, yorumlara bırakabilirsiniz. Listemizin 4. sırasında Ashes of Creation yer almakta. Uzun süredir alfa testleri yapan oyun yakında alfa 2 testini yapacak. Alfa testine katılmak için resmi web sitesine gidip paketlerden almanız gerekiyor. Oyunda karakterlerinizi detaylıca geliştirebilirsiniz. Vereceğiniz kararlar oyundaki oynama stilinizi değiştirecektir. PvE, PvP, craft ve içinde daha birçok şeyi barındırıyor. Oyundaki binek sistemi ise çok ayrı işlenmiş durumda. Ashes of Creation oyununun bazı yerlerde 2024'te çıkacak diye lanse edilmesi haberi de bulunmakta. Bence oyunun çıkması biraz daha uzun sürebilir. Bağımsız ekip yorumlara aldırış etmeden iyi bir anlamda oyunu geliştirmeye devam ediyor. İlerleyen zamanda bizleri neler bekliyor göreceğiz. Söylemeden geçemeyeceğim. Şu an Ashes of Creation YouTube kanalında oyundan birçok video mevcut. Oyunun alfasına katılan arkadaşlar ve benim gibi bekleyenler düşüncelerini yorumlara bıraksınlar. Listemizin 5. ve son sırasına Throne and Liberty yer alıyor. Throne and Liberty, NCSoft tarafından geliştirilen büyük çaplı çok oyunculu çevrim içi rol yapma oyunu yani MMO'dur. Oyunun batıdaki çıkışını Amazon Games yönetiyor ancak Fantastic MMO'nun ne zaman çıkacağı henüz belli değil. Throne and Liberty farklılaşmayı hedefliyor. Oyuncu karakterlerinin dünyada dolaşırken hayvanlara dönüşmesine izin veriyor. Oyun aynı zamanda zengin PvE ve PvP içeriği sunmayı vaat etmiş durumda. Ülkemizde oyuna VPN ve farklı yollar ile ulaşmak mümkün. Halihazırda birçok videosu bulunmakta. Bu oyunu deneyen ya da bekleyen kaç kişiyiz ve oyun hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu sene çıkmasını beklediğim listemdeki 5 tane oyundan bahsettim. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşene kadar oyunlu kalın.